Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün günlerden M Tek günü. Ee, elimde olan M Tek bıçaklar ve çakıları tanıtacağım size. Çok fazla modelim yok. Çok da eklemeyi de düşünmüyorum buraya. Eğer e, çok iyi, çok sevdiğim bir model çıkarsa eklerim. Yoksa çok ekleyeceğimi düşünmüyorum. Çünkü çok bana hitap etmiyor M Tek e, tarz olarak. E, genel olarak biraz da böyle hani e, genç arkadaşlara hitap eden tarzları var. E, benim elimde üç model var. E, en iyisini ben de sona sakladım. Ee, ilk modelimiz şöyle bir e, Çerkez kaması şeklinde bir çakı. M T üç bin yedi A modeli bu. E, yarı otomatiktir. Kemer klipsli, içten kilitli. Böyle Çerkez kaması modeli. Çok hoş bir çakı. E, ikinci modelimiz Dragon modeli dedikleri stiletto tarz. M T dört bin altı A kodu. Bu da yine yarı otomatik, kemer klipsi ve içten kilitli bir model. Tek ağız açık. İkisinde de tek ağız açık bunların. Bendeki mavi rengi, bunun çeşitli renkleri var. Şöyle göstereyim bunun da ağzını. Tek ağız açık bunlarda. Bir ağzı sadece böyle tarz olarak, şekil olarak yapılmış ama güzel bir model. Çok fazla leke kalıyor üzerinde. Eloksal boyut. Bu da avcı bıçağı M Tek'in. M T dört bin iki modeli. Çok şık, çok güzel. Kabzası bunun e, geyik boynuzu değil. Sentetik bir malzemeden yapılmış geyik boynuzu benzetmesi. Muhteşem bir bıçak. Muhteşem bir bıçak. Şöyle bakar mısınız? Dev boy. Şöyle elimle bir göstereyim İsterseniz ölçüsünü. Yani çakılar da bayağı büyükler ama yanında çocuk gibi <laughs> kalıyor bunun. Çocuğu gibi kalıyor. M Tek'e dediğim gibi çok fazla ekleme yapmayı düşünmüyorum. Kılıfıyla gelir bu da, yanında kılıfı hediye gelir. Şöyle kilitlenmesi de yine içten kilitli bunların. Stiletto model de aynı şekilde. İçten kilitli. Kılıfta da yine kemere takmak için kemer oluğu var. Kemere takıp avlarda yanınızda rahatlıkla taşıyabilirsiniz.
Böyle balça var. Balçanın üzerinde e, pirinç işlemeler var. dört yüz kırk C çelik malzemeler. Şöyle ayna gibi parlıyor mübarek. Yani geyik boynuzu olsa, gerçek geyik boynuzu olsa bıçak böyle tadından yenmeyecek bir bıçak. Çok güzel. İyi seyirler, iyi hobiler diliyorum.